Mutlu günler sayın izleyiciler. Yakın Doğu TV'de sizlerle birlikte olmanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Evet, eğitim sohbetlerinde bugünkü karşılaşmamızda, karşılaşma diyorum çünkü geçtiğimiz programda tam programı bitireceğim sırada çok değerli hocam eliyle şöyle işaret ediyordu. Ama o hali bugüne bakalım diyerekten karşılaşma dedim ben de. Buyurun hocam, <laughs> karşılaşma hakkını size veriyorum şimdi.
Evet, tabii geçen günün programında o en son istediğim sözde söylemek istediğim şey şuydu.
Süremizi aşmamak açısından son anda fark ettim.
Evet, evet.
Artık bitirecektim de.
Ama siz zaten daha güzel bir şekilde de kapatmıştınız programı.
Sağ olun hocam, eksik olmayın.
Yani şudur esas olan eğitimin merkezinde insan olduğunu unutmamamız gerekiyor. Merkezde insandır. Ne programdır, ne öğretmendir, ne müfredattır. Merkezde insandır. Eğer bir iş yapıyorsak, eğitim dediğimiz bir çaba gösteriyorsak, merkezinde insan ve toplum olmalıdır. Ve birey birey insanların mutluluğu, toplumsal mutluluğu doğuran noktadır. Bunun için eğitim gerçekten oldukça önemlidir. Bununla kapatma istemiştim ama bununla açmış olduk.
Çok önemli bir yerde kestim.
<laughs> Evet.
<laughs> Ama çok önemli bir şekilde de bu programımızı başlatmış olduk.
Evet, evet, evet. İnsan oldukça önemli. Müfredatlar idi sanırım sevgili Umar en son konuştuğumuz.
Evet. Evet.
Tabii ki şu soruyu sordunuz bana biraz önce. Neden acaba müfredatlar bu kadar gelişmiş bir şekilde ister işte Türkiye'den gelsin ister burada geliştirilsin. Neden bir başarıya ulaşamıyoruz? Sıkıntı nerededir? Bu kadar oluk gibi para akıtıyoruz. Eğitim bütçesi bütçe içerisindeki en büyük kalemi oluşturuyor. Kaynaklar da var bir şekilde. Adil kullanılmıyor, eşit kullanılmıyor, doğru yerlere çok kullanılmıyor ama bir kaynak var. Ama müfredat okullarda uygulanan müfredat neden en sonunda istediğimiz insanı ve toplumu yaratamıyor? Şimdi isterseniz buradan girelim. Yani o teknik detayı, müfredatı kim hazırlamalı onu söyledik zaten. Bütün paydaşların, toplumdaki bütün paydaşların müfredatla ilgili söyleyecek sözü vardır.
Yani bakkal Şakir dayının da söyleyecek sözü vardır. Fırıncı Osman amcanın da söyleyecek sözü vardır. Mühendis Ali Bey'in de, Doktor Hüseyin Bey'in de. Herkesin söyleyecek sözü vardır toplumda. Sosyoloğun da, psikoloğun da, toplum bilimcinin de, siyasetçinin de. Ama tabii ki bunu en sonunda teknik anlamda getirecek olan eğitimcilerdir, eğitim bilimcileridir. Ama bütün bu farklı görüşleri de alacaktır. Bir başka boyutu da, şimdi bir matematikte hangi konuların okutulacağı konusunu oturup da elbette ki teknik insanlar karar verecektir. Veya fizikte hangi konuların gireceğini teknik insanlar girecektir. Ama müfredat sadece konu değildir. Yani bunun altını bin defa daha çizmek gerekiyor. Hangi konular okutulacağı müfredatın bir parçacığıdır. Ama bu konuların hangi yöntemle okutulacağı, hangi metot teknikler kullanılarak uygulama yapılacağı ve daha da önemlisi hangi hedefe ulaşmak için. Yani o zihinsel becerileri geliştirmenin yanında duyusal noktada, sosyal beceriler noktasında ve psikomotor beceriler dediğimiz noktalarda hangi hedefler, ne için uğraştığımız oldukça önemlidir. Tabii ki müfredat geliştirirken de aynı bir stratejik planlamadaki gibi düşünmek gerektiğini düşünüyorum. Yani biz neredeyiz ve nereye gitmeye çalışıyoruz? Nerede olduğumuzu bilemezsek, nereye gideceğimiz konusunda doğru analizler, doğru haritalar çıkaramayız. Nerede olduğumuzu bilmek oldukça önemli. Bu da bir takım istatistiklerle, mutlaka verilerle desteklenmesi gerekir. Ve tabii ki nerede olduğumuzu anlayabilmek için, hangi durumda olduğumuzu anlayabilmek için elbette ki bütün her veriyi kullanmak gerekir aslında. Ama bu imkansızdır. Bundan dolayı da bazı göstergeler seçeriz. Bazı önemli noktalarda ipuçları alır ve daha sonra ulaşmak istediğiniz noktayla bunu karşılaştırarak bir karar verirsiniz. Yani örneğin ülkemizdeki ders süresi, bir yılda yapılan ders süresi örneğin işte 320 saat civarında bir şeydir. Peki bu bulunduğumuz noktanın doğru bir nokta olup olmadığını anlayabilmek adına dünyanın çeşitli bölgelerindeki ülkelerle kıyaslamak gerekiyor. AB ülkeleriyle, OECD ile, Doğu toplumlarıyla, Amerika ile kıyaslamak gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman bizdeki ders saatleri, yıllık uygulanan ders saatlerinin örneğin OECD ülkelerinin ortalamasının yarısı olduğunu görürüz.
701 saat gibi bir şeydir OECD ortalaması. Bizde de 350 gibi bir şeydi. 320-350 gibi. Yarısı. Ha, o zaman demek ki sizin eğitim süresini, ama bu eğitim süresi derken illa da akademik dersten bahsetmiyorum. Eğitimin süresini bizim bir şekilde uzatmamız gerekiyor. Bu bir. İki, bu uzatmayı da sadece niceliksel anlamda saatin uzaması olarak görmeyip nitel anlamda da doldurmamız gerekiyor. Kaliteyi nitel anlamda da artırmamız gerekiyor. İşte bu nitel anlamda artırırken müfredatın önemi burada giriyor tekrar devreye. Ne ile dolduracağız biz? Müfredatta neyi öne çıkarmak istiyoruz? Bu uyguladığımız müfredattaki konusundan tut da tekniğine kadar insanı nereye ulaştırmaya çalışıyoruz? Şimdi sevgili dostlarım, Milli Eğitim Yasamıza bakıyorum. 1975-76 yıllarında çıkarılan Milli Eğitim Yasası. Var, bilgisayarımda da var bunlar ama özetle şunları söyle bir iki maddede. Der ki, ülke bütünlüğünü sağlayan, düşünen, çağdaş düşünen, işte Atatürk ilkelerine bağlı, yaratıcı, nokta nokta gençler yetiştirmek ve bu ülkü birliğini, bu ilkeler birliğini sağlayabilmek. Şimdi o günden bugüne aslında birçok reform yapıldı. Ya da söylendi, yapıldığı söylendi. Peki o günden bugüne ne kadar şey değiştirdik? Bir dönüp baktığımızda bir kere Milli Eğitim Yasası aynıdır. Değişmedi. Yani 1975'in koşulları 2012 yılını bitirmeye gittiğimiz bu aylarda çok değişti. Dünya koşulları çok değişti. Bakın 1975'te örneğin Berlin Duvarı vardı. Bugün yoktur. 1975'te dünyada Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği vardı. Bugün yoktur. 1975'te daha 1974'ün üzerinden bir yıl geçmişti. Örneğin Annan Planı yoktu. Örneğin KKTC yoktu. Bugün vardır. 1975'te teknolojide yaşanan gelişmeler, bugün kucağımda bir iPad tutuyorum ve şuradan bütün dünyanın gazetelerinden tutun da haberlerine, kütüphanelerine girebiliyorum. 1975'te telefon yoktu. Cep telefonu yoktu.
Şimdi siz...
Neyi anlatıyorum biliyor musunuz burada? Unutma.
Tamam hocam.
Burada dünya çok değişti.
Bir söyleyin.
Hocam şimdi yanılıyorsam lütfen düzeltin. 75'ten buraya yaklaşık bir 10 tane Milli Eğitim Bakanı geldi mi?
Sadece 4 tanesi 2 senede geldi. 9 ayda bir, 9 ayda bir neredeyse bir annenin karnında bekleyen çocuk gibi 9 ayda bir biz bakan doğuruyoruz.
Bakan değişti.
Pekala bunlar içerisinde eski Cumhurbaşkanlarından Mehmet Ali Talat da vardı değil mi?
Eroğlu da vardı.
Niye o zaman bu şey değişmedi hocam?
Neyi değişmedi? Bu milliyet.
Hani söylemiş olduğumuz
Tabii işte söylemeye çalıştığım stratejik planlamadır önemli olan.
yani her partiden bakan geldi.
Yani bakın reform yapıldı. Eminim Sayın Günay Caymaz döneminde de yapıldı. Erol Özçelik döneminde de yapıldı. Kubilay Çaydamlı döneminde de yapıldı ilk Eğitim Bakanı. Yanlış hatırlamıyorsam 74'ten sonra. Mehmet Ali Talat döneminde de yapıldı. Erbil Akbil döneminde de. Kemal Dürüst de yaptı reform.
Atam sonra vardı, Altınay da vardı.
Şimdi Mehmet Altınay dönemi hepsi reform yaptı ama bakın reformla artık bu değişen dünya koşulları istediğimiz insanı yetiştirme noktasında bir başka şey gerektiriyor. Yani reform değil, bize bir programda daha kullandım bunu. Bize devrim gerekiyor bakın. Yani eğitimde paradigmanın değişmesi gerekiyor. Şimdi sevgili Togay bakın. Bugün topluma bir bakalım, bir resmi görmeye çalışalım. Nasıl bir insan ve gruplar elde ettik bu süreçte. Şimdi örneğin bazı insanlara dinci, bazılarına dine inanmayan diyoruz. Bazı insanlara Rumcu, bazılarına Türkçü diyoruz. Bazı insanlar şu partili, bazı insanlar o partiden olmayan diyoruz. Mutlak doğru arıyoruz bir şeyde herhangi bir grup olarak ve örneğin bir şey doğruysa o doğrunun dışındaki her şeyin yanlış olduğunu kabul ediyoruz. Peki nereden kaynaklanıyor bu? Yani bugün toplum içerisinde siyah veya beyaz var. Topluma bir bakın. Hangi konuya giderseniz gidin siyah beyaz var. Arası yoktur, gri yoktur, renk hiç yoktur. Siyah mı, beyaz mı? Halbuki yaşam renklerin uyumuyla oluşan bir yaşamdır. Yaşam siyah veya beyaz üzerine değildir. Aradaki bütün tonları da içerir. Ve doğru dediğimiz şey mutlak doğru olarak değildir yaşamın içerisinde. Birden fazla, aynı konuda birden fazla doğru olabilir. Önemli olan optimal olan doğruyu seçebilme becerisine sahip insanlar yetiştirebilmektir.
Uzlaşma başka türlü olamaz. İki farklı düşüncede olan insanın eğer biri doğru, öbürü yanlışsa ve doğru doğru olduğunu ısrarla devam ediyorsa ama her ikisi de doğru olduğuna inanıyorsa nasıl bir uzlaşma olacak Togay Hocam? Peki eğitim neresindedir bunun diye düşünüyorsunuzdur şimdi. Nasıl?
Hem onu düşünüyorum hocam, hem de bir fırsatını bulup araya girmek istiyorum.
Buyurun.
Çünkü bunun cevabını sizin vermeniz gerekiyor.
Buyurun girin, ben devam ederim birazdan.
Milli Eğitim Gençlik ve Spor Bakanlığı adı altında geçiyor. Sporun eğitimle iç içe olması göze veya kulağa güzel görünüyor, güzel işitiliyor. Ancak ikisinin birlikte olması, aynı kişi tarafından yönetilmesi zor değil midir?
Tabii ki yani çeşitli bakanlıklar, eğitim zaman zaman kültürle bütünleştirildi.
Yani bunu ayırmamız gerekmiyor mu hocam?
Zaman zaman gençlik sporla bütünleştirildi. Zaman zaman gençlik spor tek başına oldu. Aslında tabii ki Gençlik ve Spor Bakanlığı dediğimiz şeye önem veriyorsanız, çünkü bir ülkede bakanlıklar bir konuda bütünlüklü bir yaklaşım sergilemek ve ülkenin verdiği en öncelikli, çünkü ülkemizde 10 tane bakanlıktan fazla bakanlık olamıyor. Yasa gereği, anayasa gereği bu şekilde düzenlenmiştir ve bir şekilde o dönemki dönemsel anlamda baktığımızda bazı bakanlıklar diğerlerinin ucuna götürülüyor. Kültür de aynıdır. Yani bugün